Evet, atalım topu. Hazır. Milyoner Ekip'ten herkese iyi akşamlar. Pazartesi günü ikinci maçı Cena Betis Korkut Ayılar iki takıma da başarılar. Şimdi çaldı. Açtı oyunu Tugay. Tugay önünde Davut var. Bas topun üzerine. Oynadı Davut. Arda'nın baskısı var. Davut indi çizgiye. Açtı oyunu. Ferdi Köse'nin baskısı var. Top Davut'ta kaldı. Davut iki kişinin arasında Davut. Verdi pasını Tugay'a. Kaleci Zafer'in kontrolünde Davut. Şimdi uzun bir top geldi. Ferdi Kösem kafasıyla sektirdi. Kalecide kaldı. Şimdi oynadılar Cihan. Cihan'dan tek pas. Seko. Seko oynadı Davut'a. Davut indi çizgiye. Davut bas topun üzerine. Davut çekti sana açtı ortasını. Aybars karşıladı taç. Davut şutu. Az farkla out. İlk pozisyon Cena Betis'ten. Şimdi Zafer'le out'u kullanacak Korkut Spor. Zafer uzun bir top Ferdi'ye doğru. Karşıda çaldı. Arkasında Aybars var, çaldı. Arda'da kal top. Arda açtı oyunu. Ferdi'nin arkasına düştü taç. Şimdi Tugay tacı kullanacak. Cena Betis takım kaptanı Tugay. Ters oynadı Cihan. Cihan göğsünü yumuşattı. Demir Arda'nın bası var. Demir Arda çekti sana Demir Arda. Demir Arda açısı kapandı. Demir Arda çıkardı. Muhammed Arda dönmez. Oynadı Aybars. Aybars'tan Ali. Tek top çaldı, baskıdan çaldı. Son anda Ali. Şimdi Demir Arda ile geliyor. Korkut Demir Arda. Bıraktı Arda'ya. Arda oynadı Ferdi. Ferdi'den tek pas Arda. Arda'dan tek pas. Seken top Arda çıkardı. Kornel. Şimdi sol çaprazdan korneli kullanacak Korkut Spor. Arda oynadı Demir Arda. Demir Arda çekti sağına, bıraktı Arda'ya. Dışarıda Ferdi var. Arda! Out. Muk. Korner.
Şimdi Zafer koydu topu yerine. Uzun bir top Ferdi'ye doğru, kaleci çıktıktan sonra Ferdi Kösem son anda kaleci. Şimdi Cihan, Demir Arda'nın baskısı var. Cihan çekti sana bıraktı Davut. Davut indi içeriye bıraktı Seko'ya. Seko bas topun üzerine derin oynadı. Tuğrul karşıladı, Ali'ye bıraktı Demir Arda. Demir Arda Ferdi Kösem. Ferdi açtı oyunu Arda. Arda pası geçmedi. Taç. Arda uzun bir top. Ferdi indirdi göğsüyle. Tugay girdi araya. Tugay uzaklaştırdı. Kontrol edemediler. Talha taç. Çallı ile kullanacaklar. Çallı oynadı Seko. Seko açtı oyunu. Ramazan. Ramazan'dan Seko ayağa pas yapıyor. Cena Betis Demir Arda'nın baskısı var. Şimdi Ferdi Kösem out'a gitti. Harika bir rövaşata Ferdi Kösem'den. Şimdi ayağa paslarla çıkmaya çalışıyor Cena Betis takımı. Şimdi Arda bıraktı Demir Arda'ya. Demir Arda çıkardı Ferdi Kösem'i. Anlaşamadılar orada, kalecide kaldı. Zafer uzun bu top direkt Ferdi'ye. Ferdi Kösem. Kaleci Arda indirdi. Orada Davut var. Zafer uzun oynadı. Ferdi sever bu topları. Ferdi indirdi Arda'ya. Arda Ferdi Kösem. Açısı kapandı Ferdi'nin. Çevrilen top out. Şimdi oynadılar. Seko. Seko ayağının dışıyla. Ali karşıda şimdi Arda kaldı. Vardı orada da Ferdi Kösem var. Arda oynadı Ferdi'ye. Ferdi dönerse vurur Ferdi. Baktı arkadaşlarına çıkardı. Son anda araya girdiler. Taç. Dakikalar altı. Cena Betis sıfır. Korkut sıfır.
Ferdi oynadı Arda. Arda baktı arkadaşlarına. Çekti sağına Arda, attı fake'ini bıraktı Ferdi'ye. Ferdi Kösem. Seken top. Talha vuramadı. Aybars. Aybars. Kalecide kaldı. Demir Arda çekti sağına. Açısı kapandı arkasına. Ramazan var. Ramazan dokundu. Zafer'in kontrolünde top. Zafer Şen. Zafer uzun oynadı Ferdi'ye. Ferdi aldı önüne Ferdi Kösem. Ferdi çekti sağına Ferdi. Açısı kapandı Ferdi attı fake'ini. Ferdi kaleci. Harika bir kurtarış. Ferdi Kösem düşse belki penaltı alabilirdi orada. Şimdi Demir Arda çekti sağına bıraktı Ferdi'ye. Açısı kapandı. Ramazan açtı oyunu Davut. Arkasında Talha var. Davut'tan terse Zafer'de kaldı. Zafer Şen. Zafer uzun bir top Ferdi'ye. Kaleye çıktı kalesinden. Yapılan hareket faul, penaltı. KORKUTSPOR penaltıyı kazanıyor Ferdi Kösem'le. Kalecinin orada bir itmesi var. Şimdi tecrübeli golcü Ferdi Kösem topun başında. Profesyonel ligler, bal ligleri, süper amatör ligde şampiyonluğu olan bir isim. Şimdi topun başında. Bakalım nasıl vuruş yapacak Ferdi Kösem. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Ferdi geldi. Ferdi Kösem ve gol! Yılların tecrübesi atıyor bir sıfır. Golcüsüyle öne geçiyor KORKUTSPOR. Tugay açtı oyunu. Ramazan. Ramazan Ferdi hafif hafif üstüne çıktı. Derin oynadı. Aybars uzaklaştırdı. Demir Arda. Ramazan girdi araya. Arda bıraktı Ferdi'ye. Ferdi sol ayağıyla. Korner. Ferdi açtı ortasını Talha indirdi. Kaleci kaldı. Şimdi bıraktı Seko'ya. Seko oynadı Davut. Şimdi Cihan. Baktı arkadaşlarına Cihan oynadı Davut. Arkasında Demir Arda var. Ramazan tekte bıraktı Ta- Tugay Tugay. Orada bir karambol. Seko'da kal top Seko. Çekti sana Seko. Seko uzaklardan. Zafer ve gol! Seko'nun golü, skor bir bir. Cena Betis beraberliği yakalıyor. Serkan Korkmaz.
Şimdi Ferdi ile tekrardan oyun başlayacak. Ferdi Kösem oynadı. Arda, Arda attı fake'ini bıraktı Ferdi'ye. Ferdi'ye çekti sana. Ferdi Kösem. Ferdi Kösem bir fake daha. Açısı kapandı. Taç. Arda uzun oynadı. Ramazan karşıladı. Aybars dokundu Arda'ya. Arda topuyla alamadı. Taç. Dakikalar on. Cena Betis sıfır Korkut. Cena Betis bir Korkut Spor bir. Şimdi Cihan Demir Arda'nın bası var. Seken top taç. Şimdi Arda oynadı Ferdi'ye. Ferdi döndü Arda. Arda gelişine defans çıkardı. Şimdi Arda bastırlandı. Arda attı fake'ini Muhammed Arda. Bas topu üzerine Ferdi'ye geçmedi taç. Arda uzun oynadı. Ferdi Kösem out. Şimdi Ramazan'la out'u kullanacak. Cena Betis. Ramazan.